Bu, bu işe nasıl girdik? yedi yaşından beri ben bu sektördeyim baba dolayısıyla. Avustralya'da yaptık. Ee, sonra memleketimiz Maraş'a döndük. Ee, iki bin onda Çarşı'da bir dükkanımız vardı. Sonra iki bin yirmide e, bir dükkan daha açtık. Sonrasında kendim bir yer açayım dedim. Ee, daha kendimi geliştirebileceğim, e, daha kendime göre bir mekan yapabileceğim, e, kendim oynayabileceğim bir mekan. Ee, yaklaşık bir ay önce de burayı açtık. Yani bize daha çok ağırlıklı olarak İtalyan kahveleri var. İşte latte, cappuccino, e, americano, filtre kahve. Bunun dışında Türk kahvemiz var. E, bitki çaylarımız var. Melesti'nin bitki çaylarını kullanıyoruz. Hazır ve hijyenik olsun. E, daha doğru ürün kullanmak adıyla. E, kahvelerimizi biz zaten e, kendimiz kavurtturuyoruz. Kendi blendimiz var. Nook'a özel bir blend var burada. E, müşteriler de gayet beğeniyor. Önce bence cesaret ama doğru cesaret. Ee, birden olmuyor her şey. Emek, emek vermek gerekiyor. Ee, ben babamın yanında yaklaşık on yıl, on beş yıl e, durdum. E, tekstil geçmişim de var daha önce. O yüzden e, giyim markası da kurduk. E, içeriği de sentezledik zaten Nook ve Some People olarak. Ya zamanla, zamanla oluyor her şey. Birden olmuyor. Mücadele vermek lazım, bedel ödemek lazım e, çoğu zaman. Ee, onun dışında ne söyleyebilirim genç girişimcilere? Ee, doğru çevre çok önemli. Doğru insan, kimlerle iş yaptığın çok önemli. Ee, benim şansım iyi insanlar vardı yanımda. Ee, bana yardımcı oldular. Ee, fikir olarak çünkü tek bir başına bir şey çıkmıyor ama bazen bütünlükte çok daha doğru şeyler çıkıyor. Bunu iyi kullandım. Ee, burada arkadaşlarıma, çevreme, eşime, dostuma teşekkür ediyorum. Yani Maraş'ta tabii alkollü mekanların olmaması kafeciler için çok büyük bir avantaj. Çünkü insanların yapabileceği bir şey yok kahve içmekten başka. Burada zaten çoğumuz artık kahvede gurme olduk. E, çünkü işte ne yapıyoruz? Akşam dışarı çıktığımızda mecbur bir kahve mekanına gidiyoruz. Kahve içiyoruz, pasta yiyoruz. E, iyi gidiyor bence. E, daha da yeni mekanlar gelecek. Arkadaşlarımız, eşlerimiz, dostlarımız yeni mekanlar da açıyor. E, destekliyoruz. Ee, önemli. Sonuçta burası sosyal bir alan. Ee, insanların rahatça oturabileceği, iyi ürün yiyebileceği, e, iyi kahve tüketebileceği. E, bu bir her şehir için, her insan için, her toplum için e, Topluluk için bir ihtiyaç. Vazgeçilmez lezzetlerimiz arasında tabii kahvede iddialıyız. E, bölgede kahve kahvede iddialı olduğumuzu düşünüyoruz. E, kullandığımız ekipmandan, kullandığımız e, mak- e, kullandığımız kahveden e, arkasındayız. E, dikkatli olmaya çalışıyoruz ekip arkadaşlarımızla birlikte. Onun dışında pastalarımızı Antalya'da yaptırıyoruz. Ee, iyi bir patiseriyle anlaştık. Ee, bütün pastalarımız oradan geliyor. Yaklaşık da on çeşit pastamız var. Sanırım hepsi de şu an için en azından gördüğümüz kadarıyla vazgeçilmez duruyor. Müşterilere, müşterilerimize, çevremize teşekkür ediyoruz bizleri tercih ettiği için. Ee, güzel gidiyor. Ee, biz burada iyi ortam, iyi hizmet ve e, iyi ürün satmak istiyoruz. Ee, bunun için de çok dikkat ediyoruz, özenli çalışıyoruz. Bizi tercih ettikleri için, buraya geldikleri için teşekkür ederiz. Bir iyi bir aile ortamı var burada. Güzel ekip arkadaşlarımız var. İyi ürün çıkartıyoruz. O yüzden de mutluyuz. Her şey iyi gidiyor. Tabii bu, bu sektörlerde devam ettirebilmek çok önemli. Yapmak bir mevzu ama devam ettirebilmek çok önemli. Biz de sonuna kadar devam ettirebileceğimizi inanıyoruz, düşünüyoruz.
Kahramanmaraş'a yeni, çok güzel, nezih bir mekan kazandırdılar. Nook Store olarak çok güzel, sahiplerine de çok teşekkür ediyoruz Batu'ya. Kahvelerin tadı mükemmel ötesi. Her şeyden çok memnun kaldık. Tekrar çok teşekkür ediyoruz.